Bu şekilde bir profil. Burada burada kalıyor. Ne yapıyoruz? Orada bırakmıyoruz. Çıkarıyoruz tabii ki. Ben şimdi size şunları göstereyim. Şu boyaları göstereyim. Ve yaptıktan sonra çekeyim. Aradaki farkı görün. Şimdi tel yardımıyla şu duruma getirdim. Aralarda şimdi bu. Bunu böyle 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 çıkarmamız gerekiyor. Şu şekilde çıkıyor. Ne yapıyoruz? Hadi bez vereyim. Çıkmıyor. İlacımızı alıyoruz. Şöyle şuralara yediriyoruz. Biraz da bastırarak bunu buradan çıkarıyoruz. Onu temizleyeyim. Sonrasını çekeyim. Artık boya yoktur. Şuralarda da vardı, gitti. Her zaman söylüyoruz, bizden sonra temizlik yapmanıza gerek yok.
İnşaat sonrası temizlikte şuranın temizlenmesi lazım. Şurada var, temizleyeceğim. Dışarıda da vardı, temizledim. Yani mermer üzerindeki inşaat kalıntıları da temizliyoruz. Mutfak dolapların üstü her zaman temizliğini yapıyoruz. Şöyle göstereyim, öncesi sonrası. Burası temizledim. Burayı temizlemedim. Toz toprak. Burayı temizlemezsen bu toz her yere gidecektir. Ondan sonra tozlar nereden geliyor dersiniz. Mutfak dolabındayım. Ee, şu buzdolabının üzerindeki gelen dolap. Normalde bu iyice vidalanması gerekiyor ama oynuyor. Dedim bir bakayım dedim, alt tarafta yapmışlardı diye düşündüm ama baksana. Elime geliyor yani. Çık, yani tutan bir şey yok. Şunu tutan sadece iki tane, dört tane vida var. Başka bir şey yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı fazladan sıkmış. sekiz tane vida var ama bu vidalar tutacak vidalar ki. Yani ağır bir şey olsa inecek aşağıya. Buzdolabının üzerine düşecek. Yani usta gerçekten iyi işçilik çıkarmış. Kontrollerinizi iyi yapın. Bu tarz mobilyalar, mutfak dolaplarını monte ettiklerinde kontrollerini iyi yapın ki bu tarz bir sorunla karşılaşmayın. Şu tozlu toprağı içeride bırakmıyoruz. Şu araları güzelce temizliyoruz. Siz çekmeceye hareket ettikçe toz toprak düşmeyecektir. Her zaman söylüyoruz. Bizden sonra temizlik yapmıyorsunuz. İç kısmını güzelce temizledim. Rayları da temizledim. Artık toz toprak düşmeyecektir. Şu araları da temizledim. Tavanı, mermerin yüzeyini de sildim. Tertemiz oldu. Çekmeceyi temizledim.
Banyoda şu tarz bantlar varsa genelde çıkarmıyorlar. Koltuk yıkamaya gittiğimizde görüyorum genelde banyoları. İnşaat sonrası temizlik yaptırılmış. Ama şu bantlar çıkarılmamış. Neden çıkmıyor? Çünkü zaman kaybı. Bunları çıkarmaya uğraşılırsa sekiz saatte iş bitmez. Oluyor size on iki saat, on üç saat iş çıkıyor ondan sonra. on iki on üç saat kimse çalışmaz. Bizden başka. Şimdi bantları sökeceğim. Güzelce temizleyeceğim. Kusmaması için iyi bir temizlik yapmam lazım. Çok. Özellikle şu derz araları. Su gördükçe kusacaktır bu. Bunu yok etmediğin sürece temizlik yapmanın bir anlamı yoktur. Bunu yok etmek gerekiyor öncelikle. Baktığınız zaman hiçbir şey yok ama bunlar var. Evet, şu bölümün komple bitirdim. Bantlarını söktüm. Deterjanlı suyla önce güzelce yıkadım. Sonra durulaması, sonra kurulaması üç işlemden geçiyor. üç işlem yaptığın zaman bu şekilde parlar. Elime bak. Özellikle şu derz aralarında hiçbir şey yok. Artık kusma yapmayacaktır. Giderleri çıkarıp giderleri de temizliyoruz. Burayı yapmadım. Şurayı yaptım. Böyle gideceğim. Şurasını deterjanladım. Durulaması var, bir de kurulaması var. Yani sadece deterjanla bir durusu olmuyor. Kurulama işlemi de yapılması lazım ki tekrar kusmasın. Bu şekilde parlaması lazım. Şimdi şu tozu göstereyim. Toz. Burayı yapmadım. Şu köşesi kaldı. Buraya bakalım. Parlıyor. Hiçbir şey yok. Duvar parlayacak.
Banyo temizliğimiz de bitti. Her yer elden geçildi. Kusma herhangi bir şey yok. Parlıyor artık. Ve eski görüntüsüne eser kalmadı. Giderlere kadar temizliyoruz. Bizden sonra taşınıyorsunuz. Mutfağımız da bitti. Yere, her yer elden geçti. Çekmeceler çıkarıldı. Güzelce temizlendi. Bizden sonra taşınıyorsunuz. Balkon temizlendi. Evet, zemin temizliği. Gördüğünüz gibi toz toprak içinde. Biz bunu tek seferde hallediyoruz. Bakın. Bu oda bitti. Prizler, pervazlar, kapılar, pencere, her yer elden geçti. Zemin gördüğünüz gibi toz, toprak hiçbir şey yok. Bu odanın da her şeyi bitti. Zemin, camı, çerçevesi, prizler.